Atatürk'ün gökten inen kitaplar, gökten indiği söylenen düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir ve diğer kitaplardır belki de. Ya bunu niye saklıyoruz Allah aşkına, kıvırmayalım. Dünyaca bilinmektedir ki bizim devlet yönetimimizdeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler, bakın bu Atatürk'ün ifadesiyle Halk Partisi'ni de bağlar. O dönemde ama. Bunun kapsadığı prensipler aslında yenileştirilmiş metin ama doğru gibi yönetimde ve politikada bizi aydınlatıcı ana çizgilerdir. Fakat bu prensiplere gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Tamam işte laiklik yani.
Hocam bunu materyalizm mi? Ya yapma, Galatasaraylısın ya. Gökten indiği sanılan kitaplar ve hurafe dediği, bir dakika hocam.
Ama zannedenler diyor bak. Zannedenlere kastediyor.
Hurafe diyor Kur'an'a. Bu laiklik mi?
Kur'an için demiyor ona.
Nasıl demiyor? Tevrat için mi diyor?
Yani kitap inananlardan bahsediyor.
Hocam materyalist bir konuşmadır o.
Evet.
Onun son derece materyalist. Ya Allah aşkına. Yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet iyi. O metnin aynı mealde Afet Hanım'ın çıkarttığı Medeni Bilgiler kitabında da birkaç metin daha vardır, çok daha ağırları vardır.
Yani benim kanaatim budur yani. Evet.
Ya bunları saklamaya şey, ya 80 sene geçmiş, neyi saklıyor? 70 sene geçmiş ya, neyi saklıyoruz? Birileri bu sözleri suistimal edecekler, aleyhinde kullanacaklar diye sözleri çarpıtmaya, hayır öyle demek istemiyor, böyle demek istiyor. Aslında bu beyazdır da yok pek beyaz değildir. Bunda bütün tayfların bilmem nesi vardır. Bu Eflatun'dur gibi saçma bir şey getirmeye gerek yok. Bilimsellikten uzaklaşmayalım. Bunlar dine reddiyedir efendim. Bunu söylemekte bir şey yok ki, açık açık söylemek lazım. İkra bismi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar, uygar dünyada bilhassa Türk zengin uygar bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Bu zihniyette hareket edenler İslam'dan önce evrensel Türk uygarlığının bütün belgelerini imha etmekte engel görmediler. Efendim devamını söylüyorum. Niçin yazıyor bunları? Tarih kurumuna yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görürüm. Bunu yazın diyor.
Ama neticede
Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz yahu? Bu yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor.
Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir.
Bu adam inanmamış, inanmayan bir adam konumuna
Hocam hiç öyle bir şey değil.
Bana göre öyledir yani.
sokmak günahtır bence.
Hocam bir de radıyallahu anh deyin bitsin iş. Allah aşkına yani.
Yani gayet tabii.
Bak sana dedim, avukat burada.
Yani belgeleri yani bu kadar tarif etmeyelim ne olur.
Dindar bir halk Atatürk'ü böyle görülürse Atatürk'ten uzaklaşır diye
Ya böyle şey olmaz ama yani.
düşünülüyor.
O metinler açıkça reddiyedir dine. Bunu açık açık söylemek lazım. Hiç kıvırmayalım. Tarih profesörsünüz, yapmayın.
Evet.
Kimsenin avukatlığını yapmayalım.
Ben, yok ben.
O metinler dine reddiyedir. Bu Atatürk düşmanlığıymış. Yani adamcağızın kendi yazdıklarını okumak düşmanlık oluyor. Yani kendi kendine düşmanlık yapıyor adam. Allah Allah. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Lan oğlum, Atatürk'ün yazdıklarını kendi yazdığını okumak ama Atatürk düşmanlığı mı? Ya böyle bakmayın bir şey yahu. Kraldan fazla kralcı olmayın. Açık açık yazmıştır. Nasıl okursun sen bunları diyorlar. Ayıptır ya, yaptığınız ayıptır. Adamcağız ilime, yani bilime dayalı rasyonel bir düşünce getirmeye çalışıyorum diyor. Siz hayır, onu sansüre nasıl okursun diyorsunuz. Ayıptır ya. Hiç yakışmıyor diyor musunuz? Bu devirde böyle bir şey. Allah Allah.